Rüzgar neredeyiz?
Arkadaşlar.
Ardeşen'den yukarı çıktık. Neredeyiz? Hangi kaleye çıktık?
Zil.
Zil Kale'ye çıktık.
Zil dedim yanlışlıkla.
Zil zil. Araba geliyor oğlum. Aha orada büyük. Rüzgar.
Yükseklik korkum var. Bunu hiç söylememiştim.
O ne alaka? Aman Allah'ım, çok kötü yerde kaldık. İlerleyemiyor muyuz?
İlerleyeceğiz.
Olmuyor demek ki. Adam gözlüğünü falan bırakmış artık ya. Yapacak bir şey yok demiş. Kalmış burada adam.
Dikkat et, kayma. Eğimli kayma. Oğlum taşlar bile ne kadar eski burada. Bakalım burası neymiş? Buralar bence gözcü, ha yaşam alanıymış burada. Aha oradan bir tane daha geçiş var. Surlara giriş.
Bunlara gidelim mi?
Gidelim aşkım. Gitmek için geldik. Surlara giriş.
Evet ama oradan biraz çıkması zor.
Ama orası kayıyor galiba. Orada bir şey var mı? Devam ediyor mu?
Devam etmiyor.
Ha.
Ufak bir
Gitmeyelim.
Gözlem yeri gibi bir yer herhalde orası.
Gitmeyelim.
Yok gitmeyelim. Burası kayabilir.
Şu alt taraf nedir Allah?
Riskli.
Buradan gözlem yapıyorlar herhalde Burak. Alt taraf uçurum.
Basamak basamak.
Yok.
Eskiden uçurum olmayabilir belki.
Belki olmayabilir.
Hayret geldik.
Yok çok dik. Buradan kayar oğlum.
Evet yani. Anlamı kalmamış ki.
Öyle devam ediyor zannettim de etmiyormuş.
Hiç tarihi eseri yok değil mi?
Baksana.
Daha ne olsun?
Sevmedim.
O yukarı nereden çıktılar peki?
Sevmedim anne. Anne ben sevmedim.
Bunun yukarısında eskiden bir kale daha var. Üç tane kale var.
Anne. Sana haber
İşte şey
Ceneviz Kalesi, tamam mı?
söyleyeyim, ben sevmedim. Anne şuraya çıkalım mı?
En, en tepedeki Trabzon
haberleşiyorlar da.
Anne şuraya çıkalım mı?
limanına kadar görüyor.
Anne şuraya çıkalım mı?
Sonra o Trabzon limanına kadar görenle bunlar irtibatlı hep.
Çıkmıyor ki aşkım. İşte Yüzüklerin Efendisi'ndeki şey gibi kuleleri yakıyorlar ya ateş.
E işte bir düşman bilmem ne falan geleceği zaman hemen hazırlığını yapıyor.
Anne herhalde şu, eskiden şuralara çıkıyor biliyorlardı.
Elin Cenevizlisi gelmiş buralara yani.
Evet.
Oradan böyle av yapıyorlar. Pır pır pır.
Ceneviz bölgesi mi burası?
Burası Ceneviz Kalesi diye biliyorum ben, Zil Kalesi.
Kapalı yer orası.
Oğlum şuraya bak.
Bir şey yok orada. Tamam gir o zaman.
Gel oğlum gir.
Heh. Kapalı yer bak.
Eko yapıyor mu? Bir dene bakalım. Ha.
Yere değdin mi?
Ne yapmadı.
Bunun yüksekliği yirmi iki metreymiş.
Oh.
Hadi be, var mıymış o kadar?
Korkuyorum ben.
Abi.
Kale bu mu yani oğlum?
yirmi iki metreymiş oğlum bak buranın yüksekliği.
Kale ola ola bu mu ama?
Kule bu kule.
Eh, bu kalenin kule kısmı.
Kule. Kule ola ola bu mu?
Yıkılmış da rüzgar.
Paşa değil, çok kısa.
Olduğu yer orası değil mi?
Buradan çıkalım mı? Ya oturasım geldi.
Ondan yukarısı uzaydır, gökyüzüne çıkıyor.
Çok hafif çıkmak
Daha yukarısı yok mu? Bir de o oda var.
Bir içeri var, bir de şu aşağısı şurada dolu.
O kadar.
Gidiyor muyuz eve?
Geziyoruz oğlum.
Sevdim, güzel yermiş.
Buradaki gezme bitti. Şenyuva'ya gideceğiz.
Köye.
Ha.
En suyunu sıkıp.
Bir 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 tarihi eserden dolayı sallanıyor. Burası hep.
Neymiş oku bakalım. Burası ne alanıymış? Burası. Pardon.
Aa!
Dirseğim çarptı oğlum o kadar. Ah.
Arada maşa mı olan yere?
Ha, pardon. Hadi bir oku bakalım. Ne deposuymuş burası?
Koparttın çocuğun kulağını ya. Ne yaptın?
Kim çarpmıştı ya. Aa, yine.
Ne yapıyorsun?
Geleyim bir balta getireyim, onunla vurayım, toptan gitsin. Oğlum eve bak. Nerede evler yap. Aha. Sis çökmüş dağların üstüne.
Ay, çok sulu.
Oh my god.
Az önce Apache'ler geldi.
Evet Rüzgar.
Yu yu yu. Sonra roket atarla kuleyi mahvedeceklerdi. Yu onlara. Allah iyiliğinizi versin.
Nasıl bağırdılar?
Oh. Geçti.
Gözü kolları diye bağırdılar. Peki şey, Zilkale deneyimin nasıl geçti? Yanlışlıkla geldik gerçi ama. Ama bak ne güzel diyor. Oha, araba geliyor.
Yoksa biz buraya gelmiyor muyduk?
Biz Şenyuva köyüne gidiyorduk. Bir anda kendimizi çıka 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 Zilkale'de bulduk. Aşağıda da bak dere akıyor.
Biz buraya gelmiyor muyduk?
Yuhu, yanlışlıkla kaybolduk da geldik.
Allah'tan burası da iyi değil mi?
Allah'tan burası da iyi. Bak burada ne olmuş? Kaza olmuş. Görüyor musun demirler? Ay şelale var aşağıda bak.
Ne kazası?
Bu demirler kopmuş oğlum bak. Bunlar kopmuş. Araba uçmuş buradan demek ki aşağıya.
Araba da biraz yamuk gidiyor.
Çukurlara girmemek için öyle gidiyorlar.
Çukur mu biz mi yani? İnsanları ezsinler, bol bol leşleri olsun.
Ha.
Bizim araba bak gözü.
Oğlum fındık ağacına bak. O kadar büyümüş ki. Çünkü o fındık ağacı değilmiş. <laughs> Şuradan şelaleye bakalım.
Anne, fındık ağacına bak ne kadar büyümüş.
Gel nehire bakalım.
Çünkü o fındık ağacı değil.
Ağacı değil. <laughs>
<laughs> Anne, ben bir soru söyleyebilir miyim?
Oğlum.
Anne, Burası dere.
Woohoo! Evet.
Anne sen bir şey söyleyebilir miyim?
Oo, söyleyebilirsin oğlum, ağaca bak nasıl devrilmiş.
Meyselden.
Baksana, ne bileyim oğlum.
Toprak kayması.
Yıldırım düşmüş bile olabilir.
Toprak kayması mı?
Bilmiyorum.
Anne.
Oğlum.
Sana bir şey söyleyeceğim. Hikaye anlatayım mı?
Yok.
<laughs>
Yok demekle olmaz diyeceksin.
Yok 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 var. Arkadaşlar şimdi bir sürü yani hikayemiz var. Adam geldi bir tane muzu yere Mete dayım diyor.
Aa, Huliş yine hemen taç yapıyor.
Ne söylüyor?
Çiçek tacı. Burada da var Hülya abla.
Aa ben alacağım. Ben takabilir miyim?
Huliş, rüzgara da yapsana.
Yaparım. Gel.
Aa benim olsun, o benim olsun.
Gel. La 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 la. Uhu. Ay dur.
Takamadı.
Kralımız çok yaşa. <laughs> Ya kral diyorsak şakacıktan diyoruz. <laughs> Ciddiye almıyoruz. Değil mi? Geliyoruz dur.
Oradaki beyazlar benim tükürüğüm işte. Ben buraya tükürdüm tükürdüm beyaz oldu değil mi arkadaşlar?
Hmm. Bu karşıda gördüğümüz şey ne deniyor oğlum?
Çifte köprü.
Babasının ağzıymış sen.
Tek köprü o, tek. Eski kemerli köprü bunlar.
Ben bir zipline yapacağım. Zipline.
Yapacak mısın?
Korkar mıyım?
Ben korkarım. Sen korkmuyorsan yap.
Ben, ben, sen, ben senin yanındayım. Sen
İkili, ikili yapılmıyor. Bir kişi yapabiliyor.
yine de ben senin yanında oluyorum her zaman. Korkma ya. Ya ölmeyeceğimiz belli ama değil mi?
Yo, niye ölelim oğlum?
Ölmeyeceğimiz ya kaçıran bir tane.
Ya ısırgana mı denk geldin yoksa?
Isırgan otun hangisi olduğunu bilmiyorum ki.
Gel tanıştırayım seni ısırganla. İşte bu ısırgan otu. Ayağına, koluna bir yerine değerse deli gibi kaşındırır ve üç gün boyunca sürer.
Oha.
İlk başta çok acır. İğne gibi böyle bir sürü batar batar batar. Sonra kaşıntıya döner. Aha, Mete dayın indi aşağıya.
Sen de. Oha. Biz de gidelim.
Hadi. Hadi ilerle.
Buz gibi atlıyorum ben. Dereye atlıyorum.
Terliğini çıkar öyle ayak bas, tamam mı? Terliğini alır getirir.
İttir ayağınla, ittir ha.
Alırız hem de.
Aa! Ben de
Kaymayacaksan zıpla.
yüzeyim mi? Yüzüyorum.
Yüzmek için göl olması lazım.
Lan hadi.
Yok oğlum, yüzülecek yer değil burası. Şimdi buranın bağırtısını yapacağız. Rüzgar hadi bir, iki, üç.
Dağlar dağlar! Karşıki dağlar! Su bayağı sıcak. Bayağı sıcak. Atla! Su çok sıcak.